Bir örneğini vereceğim. Tabi Mescid-i Aksa deyince aklımıza ilk gelen Kudüs, Mescid-i Aksa işgal edildikten sonra Hristiyanlardan onlar işgal edip oluk oluk kan akıttıktan sonra böyle Mescid-i Aksa bir anlamda hapis halinde kaldığı zaman, Kudüs hapis halinde kalıp Müslümanların elinden çıktığı zaman orayı yeniden Müslümanlara kazandıran, fetheden, işgalden kurtaran Selahaddin Eyyubi geliyor aklımıza. Tabi Selahaddin Eyyubi yani ırk olarak Kürttür. Bizler de Türk'üz. Yani genel olarak bir şey ifade edeceğim. Onun için söylüyorum. İşte Fatih'in torunları Türklerle Selahaddin Eyyubi'nin torunları Kürtler kardeş olduğu, birbirlerine kenetlendiği müddetçe yeryüzünde Mescid-i Aksa esir olarak kalmaz, kalamaz. Ve yeryüzünde Müslümanlar işgale, emperyalistlerin kirli oyunlarına efendim muhatap olamaz, düçar olamaz. Niye? Çünkü yeryüzünde asırlardır İslam'ın bayraktarlığını yapmış olan Osmanlı böyle farklı farklı Müslüman ırklardan bir araya gelmiş ama ırkı değil dini, ırkı değil İslam'ı, ırkı değil Kur'an'ı, ırkı değil Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i, ırkı değil alemlerin Rabbi olan Allah'ın yolunu baş tacı ettiklerinden, o yolda yürüdüklerinden dolayı elhamdülillah yeryüzünde uzun yıllar, uzun asırlar İslam'ın bayraktarlığını, adalet ve merhamet bayrağını taşımışlardır. Dolayısıyla bugün buna çok fazla muhtacız. Bunun için Mescid-i Aksa'nın kurtuluşa ermemesi için, Kudüs'ün işgalinin devam etmesi, kurtulmaması, esir halinin devam etmesi için özellikle dünyada bütün Müslümanların beklediği, hamisi olan, kendilerine liderlik yapacak olan Türkiye'nin ayağını bağlamak istiyorlar. Dolayısıyla Türk-Kürt çatışmasıydı, Alevi-Sünni çatışmasıydı, efendim şuydu buydu derken Müslümanları birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Ama bizler Fatih'in torunları Türkler olarak, Selahaddin Eyyubi'nin torunları Kürtler olarak kardeşliğimizi bozacak hiçbir hususa prim vermeyeceğiz. Bu Allah'ın emridir. Dolayısıyla biz bunu başardığımız zaman emin olun Kudüs'te bir tane İsrailli terörist bulunamaz. Oralı işgalden kurtulmuş olur. Bu buna bağlı. Rabbimiz Celle Celaluhu bu kardeşliği, bu gayreti, bu çalışmayı ve Mescid-i Aksa'nın özgürlüğüne kavuşmasını Rabbimiz bizlere görenlerden eylesin. Ve bu uğurda bir nefer olarak, bir asker olarak çalışan kullarından eylesin.